Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Bugün hobi setindeki e, gelişimlerden bahsedeceğim. Şu şekilde soğanlarımız e, zaten sürekli olarak gelişmeye devam ediyorlar. Daha önce soğan denemesi yapmıştık. E, salatalıklarımızda şu şekilde trips zararlısına benzeyen e, zararlımız var. E, bunları şu an için ilaçlama yapmayacağım. Seramıza da salatalık ektiğimiz için e, hem karşılaştırma açısından e, bunlara şu an dokanmayacağım. Bunları şu an e, budama yapacağım. Şu ilk yapraklarını, ilk çiçeklerini alacağım. Şu an yaklaşık olarak kırk kırk beş santime kadar uzamış durumdalar. Gayet hızlı gelişiyorlar e, kavun ve karpuza göre. E, şu şekilde acurlarımız da e, bayağı bir çiçeklendiler. Bunların da grup durumları gayet iyi. Kavunlarımız şu şekilde bayağı bir kök yapısı bıraktılar. Bir şekilde bırakabilirsem. Evet. Kavunlarda şu an hiçbir sıkıntı yok. Yapraklarda gayet sağlıklı duruyorlar. Karpuzlarımızda şu şekilde lekelenme oldu yapraklarında. Bir iki yaprağında. Bunun, bunun hakkında bilgisi olan varsa, yardımcı olursa sevinirim. Şu şekilde ufak ufak karpuzlarımız çıkmaya başladı. Hatta şurada bir tane daha net şekilde gösterebilirim. Karpuzlarda köklenme biraz yavaş biberdeki gibi ama yapraklanma gayet hızlı gelişiyor. Şu şekilde bir adet de karpuzumuz oluşmuş durumda. Dediğim gibi bu lekelerden kaynaklı olarak bilgisi olan varsa, ulaşırsa, yorumlarda belirtirse sevinirim. Diğer kavunumuz da bu şekilde. dört adet karpuzumuz vardı. Karpuzun bir tanesi bildiğiniz üzere gövdesinden kırılmıştı. O karpuz tamamen kurudu. Onu sistemden çıkardık. Diğer karpuzumuz da bu şekilde. Karpuzların üçünde de bu şekilde lekelenme mevcut. Şu şekilde karpuzumuz gelişmeye devam edecek. Üst kısımda domateslerimiz. Bunlar son eklediğim domatesler. Bunlar da çiçek açmaya başladılar. Şu şekilde. Bunlar ilk eklediğim domatesler. Bunların tam olarak cinsini bilmiyorum ama çeri domatesi olduğunu biliyorum. Bunların da budamasını yapacağız. Birazdan budamasını da göstereceğim. İlk ektiğimiz biberler bunlar. Bunların da kök yapıları şu şekilde atmaya başladılar. Ama dediğim gibi kök yapıları salatalık, kavun gibi cinslere göre, domates gibi cinslere göre daha yavaş gelişiyor kök yapısı. Domatesimizin kök yapısı şu şekilde bayağı bir gelişti. Bunu tekrar koyalım. Şu an için ben bunları sıkıştırma için bir şey kullanmadım. Şu şekilde file saksıyı yan kısmından sıkıştırıyorum.
Bunlara da e, tekrardan süngerleme yapacağım. Bu şekilde sonraki ektiğimiz biberlerin de durumları bu şekilde. E, dediğim gibi biberlerin kök yapısı e, biraz yavaş. Şu şekilde koltuk almayı göstereyim. Şu aradaki e, kopartabilirsem tek elle. Burayı kopartıyoruz şu şekilde. Yine aynı şekilde burada da şu aradaki çıkan kolu alıyoruz. Şuradaki. Yine şuradakini de alıyoruz. Bunlar fidenin gelişimi için önemli. Bunu salatalıkta da uygulayacağız. Şu şekilde diğer domateslerimizde de varsa. Evet, şu ilkini. Bunlar biraz daha geliştikten sonra alırsak daha iyi olacak. Hatta şunu alabiliriz şu aradan. Evet, biraz sıyırdık. Ama bırakalım bu şekilde dursun şimdilik. Salatalıklarda da dediğim gibi ilk çiçekleri koparmak gerekiyor. Fidenin gelişimi açısından şu şekilde. İlk yirmi beş otuz santim olana kadar fidelerin bu aradaki meyvelerini ve çiçeklerini kopartırsanız fidenin gelişimi için daha iyi olacaktır. Şurayı da aldık mı? İlk salatalığımızı. Evet. Şurayı da alacağız. Günlük olarak su eksilimi bayağı oluyor. Hemen hemen tankın yarısı şu şekilde eksiliyor. Buharlaşmadan kaynaklı. Tabii biz bunu her gün kontrol ediyoruz. Havalar bayağı sıcak gittiği için her gün kontrol etmek ve besin pH ayarlaması yapmak gerekiyor. Şu şekilde dediğim gibi bu ilk yaprakları aradaki almak gerekiyor fide gelişimi açısından. Dediğim gibi bu salatalık üzerindeki trips zararlısını şu an için dokanmayacağım. Seraya da ektiğimiz için salatalık bir karşılaştırma yapmayı düşünüyorum. Serada da olursa serayı ilaçlayacağız. Buradakilere büyük ihtimalle dokanmayacağım. Bu şekilde ben yine de kontrol edeceğim videodan sonra. Şu şekilde sorunumuz var. Salatalık aşağıya doğru çöktüğü için köklenme şu şekilde açığa çıkıyor. Bunun altına şu şekilde bir şey koyduğumuzda daha iyi olacaktır. Biraz daha uzadıktan sonra buraya şu şekilde kaldırmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Karpuzdaki şu lekelenme konusunda bilgisi olan varsa, yardımcı olursa sevinirim. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın.